Kızım sen çok mu heyecan yaptın bugün?
Ya Meleğim ben çok heyecanlıyım biraz. Ya bugün okulumu göreceğim.
Gel bakalım.
Meleğim hemen okula başlayacağız değil mi?
Önce bugün seni okula kaydedeceğiz. Sonrası zaten göz açıp kapayıncaya kadar hızlıca geçecek.
Sorun çıkmaz değil mi? Ya, yani her şey iyi gidecek.
Hiç sorun çıkar mı senin gibi akıllı kızı bulmuşlar? Korkma kızım. Her şey yolunda gidecek. Sonra diyorum ki anne kız güzel bir alışverişe çıkalım. Şöyle defterler alalım, güzel boyalar alalım. Ne dersin?
Hepsi rengarenk olsun değil mi Meleğim?
Evet, çok çok renkli, güzel kalemler alacağız.
Yaşasın onlarla çok güzel şeyler çizerim ben.
Ama sen böyle zıplarsan gecikeceğiz, o ne olacak?
O zaman koşalım.
Dur koşma, bekle beni de.
Korhan adına kayıtlı bütün mülkleri araştırdım. Saadet Ateş adına olanları da araştırdım ama senin dediğin gibi bahçeli, müstakil falan hiç öyle bir ev yok yani. Sen ne yapacaksın abi bu evi bulup?
O ev Korhan'ın depolarından biri.
Sen nereden biliyorsun bunu?
Korhan Hayal'i kaçırdığı zaman annesinin evine götürmüş. Korhan'ın adamları da malları paketlerken Hayal onları görmüş.
Adam annesini de mi bulaştırmış bu pisliğe?
Yani kadın bu işin içinde mi değil mi bilmiyoruz.
Biz nasıl bir adamla karşı karşıyayız ben anlamıyorum ki. E tamam abi dediğin gibi adam orayı depo olarak kullanıyorsa kayıtlarda çıkmaz tabii yani.
O evi bulmamız lazım Berk. Çünkü o evi bulursak Korhan'ın ağına da ulaşmış olacağız.
Hiçbir G S M şirketinde adamın adına kayıtlı hiçbir telefon yok abi.
Hadi ama Meleğim. Çok yavaş yürüyorsun böyle.
Kızım böyle de hızlı koşulmaz ki ama.
Ben halledeceğim.
Hadi bakalım.
Ne oluyor ya? Ne bu acele ya? Bir yere mi yetişeceksin?
Bizi lafa tutup meşgul etme lütfen. Benim okulumun görüşmesi var.
Öyle mi? Bakayım. Sen o kadar büyüdün mü ya? Ha?
Ben okumayı bile öğrendim. Akıllım.
Hadi canım. Gerçekten mi?
İlk başlarda biraz zordu.
Ha.
Tek tek harfleri okumayı öğrendim. Sonra da onları birleştirmeyi.
Ya yok, ben duymadan hayatta inanmam. Sinan, şu menüyü bir verir misin? O zaman şurayı bir oku bakayım, ne yazıyor burada?
Bunu okumakta ne var ki?
Tamam işte bir oku görelim.
A, ana, an, an, nü, la, menü.
Neva bana Korhan'ın telefonu lazım. İyi. Ben de başka bir yerden bulurum o zaman.
Alp Bey.
Neva bana güvenir misin lütfen? Korhan'dan kurtulacağız.
Ana yemek. Ana yemek.
Teşekkür ederim.
Burada ana yemek yazıyor. Ama adları okuyamadım. Benim acil okula gitmem lazım. Hadi meleğim.
Okulda görüşmeye gideceğiz. Çok heyecanlıyım.
Hadi hadi.
<laughs> Fark ettim.
Kim ulan? Alo. Oo Alp Paşa. Ya kırk yıl düşünsem sabah sabah beni arayacağın aklıma gelmezdi. Hayırdır?
Kes lafı uzatmayı. Konuşmamız lazım.
E, tabii konuşalım. Sen nerede, ne zaman, ne şekilde istersen. Ha? Tamam. Alp Paşa, Alp Paşa. Böyle böyle yola getireceğim seni Alp Paşa.